Düz campaign diyorum. Düz survival game gireceğim abi. Düz. Dümdüz survival. Oyunda berbatım, o yüzden sanırım böyle iyi.
Do you need me?
Her birini bir yere gönderelim.
You order, you pay. This better be good.
Bir yerden bir zombi mombi girmesin.
You. Okay, let's do this.
Bir zombi girişi olmasın yani, anladın mı? Sonra uğraşamam yani. Şimdi ben ne yapıyordum lan burada?
What?
Şunları al. Şimdi bize workers lazım. First of all. Galiba. Abi ha, şurası ağaç çıktı mı? Şimdi ağaç gelirimiz yok. O yüzden bir ağaç kurmak lazım. Nereye kurarsak daha çok veriyor. Şöyle iyi. Sonra workers. Şimdi birazcık worker koyalım. Tamam. Ne bitti? Yemek bitti. Hunter cottage koyacağız. Şöyle iyi. <coughs>
A new task.
Şimdi kaynaklar falan dolarken böyle bakalım zombiler nerede abi?
Faster than my bow. Gotcha.
Burada.
My bow is ready. You again.
Diğeri nerede?
Okay. Great.
Şunları alalım.
Not wasting my time. Yeah. Great. Yeah. Okay. Roger that.
Yavaştan kestirmeye başlıyorum ki sonra yani ne bileyim boşta durmasın, anladın mı?
Yeah. Roger that. Gotcha.
Evet.
Is that all?
Yani burayı halledebilir miyim? Ya burası kapalı olması çok iyi. Şurada da bir giriş yoksa bayağı iyi yani. Bir sıkıntı çıkartmaz.
You are gonna pay me for this, right? Whatever you say. As long as you pay me. Yes. Yeah.
Oraya alamam.
Great.
Şimdi şeyimiz dolmadan fish yapabilecek bir yer var mı? Var. Niye yapamıyorum? Water source. Water nerede var? Ha, burası. Şöyle bir şey yapabilirim. Aa, quarry. Evet, quarry de yapalım. Taş çıkartsın.
Bir tane daha Hunter Cottage gider. Şimdi abi yavaştan elektrik çekmeye değil de bir tane artık asker üretmeye başlayalım da ne olur ne olmaz. Şey en yakını yapıyorum evleri çünkü evlerden çok fazla zombi çıkıyor. Ev başına çok fazla zombi çıkıyor.
No, I'm not pointing any fingers, but I think somebody around here needs a man.
Evet. Abi şimdi Mayor seçeceğiz de Mayor önemli bir şey abi. Ben bunu öğrendim bu oyunda yani. Mayor önemli bir şey. Şimdi diyor ki Command Center Energy Supply. Yani burada enerjimize 10 fazla 20 fazla verecek. Yani bu birazcık daha şey bir şimdilik iyi gibi görünüyor. Bu biraz daha böyle geleceğe yatırım olacağı için bunu seçeceğim. Biraz daha geleceğe yatırım. Tabii o kadar gidebilirsek.
Yeah.
Başka taş yok mu ya? Yani. Tamam, enerji dağıtmaya başlayalım birazcık yavaştan. Şuradaki taşa gidersem açalım. Her köşeye bir tane koyalım ki. Bir tane sawmill yapalım. Mill, pardon, mill yapalım. Bu da bize enerji sağlıyor zaten. Yaptım şuraya.
Oh, more orders.
Bunlar boş kalmasın.
This better be good. What?
Şurası bak yavaştan bize ilerliyor. Fark ettiniz mi? Bak yavaş yavaş bize ilerliyor.
As long as you
İşte onları bizim eve gelmemesi lazım yani.
You are gonna pay me for this, right? This better be good.
Evet, bir şeyler oluyor.
What?
Ah iyi. Vurmuş bir kere de. Buna da vurmuş.
Better be good. What's up?
Buna da vurmuş.
Infected around?
Ah, evet. Çok fazla gelmeye başladılar. Acilen bundan. Ya bu oyunda sadece ev çok sıkıntı. Evi çok koyman gerekiyor. Bayağı bir evin oluyor. Onlara yer bulmak sıkıntı oluyor genelde. Mesela şuraya birkaç tane zombi gidiyor olabilir şu an. Benim buraya çeklemem lazım. Anladınız mı? Ben burayı görmezken. Yok. Ama biraz sıkıntı, o yüzden burada bekleteceğim.
What?
Mesela bakın bunlar biraz yürümeye başlamışlar. Fark ettiniz mi? Bizim oraya doğru.
You are gonna pay me for this, right?
Birazcık daha çekeceğim bunları. Biraz daraltalım. Ne olur ne olmaz.
Gotcha. Great.
Bu taraf biraz sıkıntı ama. Şimdi Soldier Center yaptığımız zaman onlar hallolacak kendiliğinden. Ev düzenleri biraz yamuk oldu ama şunu bir durdur.
Yani çok ev yapmanız lazım. Başlarda ne kadar ev yaparsınız o kadar rahatlarsınız. Şimdi iron lazım. Bunun için bize iron lazım. Iron da burada var. O yüzden oraya elektrik çekmek lazım. Şöyle bir elektrik çeksem. Başka ne yapabiliyorum diye bakıyorum da. Çit işine girmeye gerek yok şu an öyle de. Ya öyle değil aslında da yani. Day ne amına koyayım. D20'deyiz yani.
You.
Mesela.
Are you sure? Yes.
Gördünüz mü? Geliyor böyle.
Roger that.
Şuradan biraz demir çıkartalım.
This better be good.
Birkaç tane şöyle yapalım da. Şimdilik. Buraya gidiyor bariz. Şu sarı muhabbette bu sarıya geçtiği an burası zombiye dönüşüyor. İçinden zombiler mombiler çıkıyor. O yüzden önemli olan kısım aslında o. Sarıyı geçmemesi. Şimdi bunlar bize demir çıkartacak. Ben de asker basmaya başlayacağım.
My bow and arrows are
Bir yandan da warehouse basmamız lazım. Artık zamanı geldi bile.
What? Okay, let's do this. Okay, but it's gonna cost you double.
Bak mesela bir tane asker basmasaydım. Deseydim askere geçmek istiyorum, belki silahlıya geçmek istiyorum deseydim muhtemelen bu şuraya kadar falan gelecekti. Bayağı bir sıkıntı çıkartabilirdi. Ki şuradan hala gelebilirler. O yüzden oraya bir çeklemeye geçeceğim.
My bow and arrows are ready.
Evet. Dediğim an geldi.
Oh, more orders. Okay.
Mesela. Görüyorsunuz mu? Gittiğim an. Gittiğim an geldi yani.
My bow.
20 mi? Ha. Tamam, D7'deymişiz lan. Tamam, D20'de gelecekler. D20'ye kadar çitmit atarız.
My bow and arrows are
Yani şurayı mesela nereden kapatırız? Yani şöyle kapatırız mesela. Şöyle kapattığımız zaman burası zaten komple bize kalıyor, anladınız mı yani? Hatta yavaştan temizlemeye geçmeye başlayacağım şimdi. İlk önce warehouse atayım. Workers lazım. Şuraya yanlış oldu. Workers çok lazım. O yüzden bundan hiç elimi korkak alıştırmıyorum.
Completed.
Şimdi warehouse bazı şeyleri arttırıyor. Buff özelliği var. Yani %20 production'ı arttırıyor. Yani üretimi arttırıyor. Yani mesela ben bunun buraya da ne oluyor amına koyayım? Yani şunu anlatmak istiyorum. Yani mesela ben bunu bunun yanına koysam %20 üretim artıyor. O yüzden bizim şu an metalle taşın yanına koymamız lazımdı ama ona yetmiyor. O yüzden metalin yanına mı koyacağım? Buraya koyacağım, vazgeçtim. Burası asla boş kalmasın.
Just tell me what to do. Perfect. Reporting for duty. All the way. Ready and waiting.
Mesela burası biraz yaklaşmaya başlamış. Biraz değil, bayağı yaklaşmış. Olsun, bizi geçemezler şu an oradan. Ya çok fazla ev var. Yani dediğim gibi çok fazla ev olunca yer koyamıyorsun çok. Yani bir şey koyamıyorsun.
Reporting for duty.
İleride ev geliştireceğimiz zaman mesela cottage yaptı, cottage olacak bunlar yani kulübe. Çadırdan kulübe atlayacaklar. O zaman mesela bu kaç workers sağlıyor? Mesela bu 2 workers sağlıyorsa cottage 4 workers sağlayacak. Evet, warehouse şeyimizi de arttırdı. Şimdi bize enerji lazım. Enerji işine lazım. Hemen söylüyorum. Mill lazım. Çünkü bu rüzgardan enerji üretiyor. Şöyle koyarsam. Bir tane de şöyle koyarsam. Tabi oraya elektrik gitmiyor muhtemelen.
Reporting.
Yemek de az kalmış. Yemeklik bir şeyler de yapmamız lazım.
Attention.
Reporting for duty.
Building completed. Attention. Building completed.
Şuraya niye koyamıyorum? Neyse. Bizim oralara elektrik çekmek lazım. Bu şekilde. Aslında şuraya bir tane daha Fisherman Cottage yapabilir miyim? Yaparım. 12 veriyor, bu 13 veriyor. 13'ü ver.
Orders, sir.
Attention.
Perfect.
Building completed.
Burayı temizletelim ki biraz daha açılalım.
Great idea, sir.
Biraz da kafamız rahat olsun.
Building completed.
Wood Workshop da akalım.
Commander?
Şimdi ben sniper basmak istiyorum da. Sniper'lar zombiye tek atıyor. En yüksek damage olan elemanlar onlar. Ağaçlarda. Ha. Şimdi burada ben bir sniper araştırayım.
Building completed.
Sniper önemli.
Attention.
Şurayı kapatmam lazım artık. Yavaştan zamanı geliyor yani. Şu şekilde kapatmayı düşünüyorum.
Attention. Building completed.
Ya her zaman dar yerler daha mantıklıdır. Çünkü dar yerlerde hepsi yan yana duramıyor. Ya hepsi birbirinin içine giremiyor.
Attention. Technology research finished.
O yüzden beklemek zorunda kalıyorlar. Ama mesela şöyle şöyle yaparsam da buraya daha fazla adam koyamayacağım. Taret koyamayacağım. O yüzden en mantıklısı şimdiki şöyle kapatmak.
Attention.
Yine yavaştan karnı acıkmaya başlamış. Farm var. Aa, farmlar var, doğru. Farmlar önemli. Farmları açalım ilk.
You are gonna pay me for this, right?
Şimdi şunları şurada basmaya başlayalım.
Our soldiers are in trouble.
Ne oluyor lan?
Commander?
Oha oğlum, bunlar nereye gitmiş?
Great idea, sir. Let's go. Come on. Let's go. Tell me. Waiting on orders.
Tamam, gerek kalmadı.
Great idea, sir.
Bunlar bayağı gitmiş.
Perfect.
Attention.
Tell me.
Technology.
Sniper'lar çıkmaya başladı. Bunlar biraz daha yavaş oluyor ama tek atıyorlar. Şimdi şöyle altın muhabbeti de şöyle oluyor. Ne kadar fazla adam varsa kolonide, 164 mesela benim şu anda, o kadar fazla gold getiriyor. Şu an birazcık daha tent yapmak isterdim ama cottage yapacağım. Ondan sonra tente devam ederiz. Yani işte cottage'a devam ederiz ev yapmaya.
They are trying to break into the buildings.
Aa.
You again.
Ne güzel.
Orders, sir. For the colony!
My rifle is ready.
Attention.
Buraya iki kişi yetmiyor.
Building completed.
Böyle böyle koydum.
The colony is under attack.
Workers lazım işte, oyunun içinde cottage lazım, onun için de öğrenmemiz lazım. Bir tane farm yapabilirim. Yapamam. Yaparım. Şimdi farmlar genelde böyle sağlam topraklarda fazla şey veriyorlar. Mesela şurada. Mesela şuralar yine iyi. Ama yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Gold'um yok. Gold'um yok. Duvarlar yavaştan çekilmesi lazım. O yüzden birazcık burada sniper topluyorum.
Explode the skull.
Şurayı çekeceğim. Rahatlaması için birazcık.
Technology research finished.
Cottage da bitti. Son workshop'u öğrenelim kalsın. Şimdi şöyle yapacağız. Gold lazım.
Building completed.
Bunun şöyle bir kolay yöntemi var.
Attention. Building completed.
Is that all? So boring. Right between the eyes. Gotcha. Are you sure? Okay, let's do this.
Şöyle yapıyoruz.
Yeah. Are you sure? Yes. You order, you pay.
Buraya çekiyoruz. Buraya çekince adamlar zaten hepsini indiriyorlar ama birazcık daha sniper ihtiyacım var. Çünkü bunlar az. Aa, oha, gün 18 olmuş.
Your colony needs a mayor.
Evet. Hep ileri doğru, ileri doğru. Ne oldu? O da bitti. Odunumuz bayağı düşük geliyor bu arada. 13 ne? Şuraya bir tane daha odun bir atayım. Sağlam odun gelsin.
Dozens of infected are near the colony. Attention. Building completed.
Tam güneyden geliyorlar. <clears throat> Sağlam hallederiz.
Tell me your darkest thoughts.
Oo.
Let's go.
Hiçbir şey değil.
Yeah.
Enerji bitti. Balista. Olabilir aslında da. Biz şu an bunları cottage yapmamız lazım. 20 tane kaldı. Şurası iyi ya.
Building completed.
You are gonna pay me for this, right? Yeah, roger that.
Yani burayı nasıl kapatacağız?
Yeah. Great. Yeah, yes.
Bilmiyorum.
Okay, great. Roger that. Gotcha. Yeah, yes.
Burası kapanmaz ki.
Are you sure?
Buraya kadar gidilmez ki yani.
Yes.
Kapanır da.
You order, you pay. Are you sure? Yeah, great. Are you sure? Yeah, great. You call that a plan?
Çok büyük burası ya. Yani şuraları falan kapatırsak.
Attention. Building completed.
Yeah. No, I'm just kidding. Okay, I hope you're not wasting my time. Roger that. Gotcha. Are you sure? Okay. Yeah, okay. Great. Gotcha. Yeah, okay. Let's do this. Are you sure?
Attention. Building completed.
I need to explode a skull. I need to kill something.
Bir tane daha Soldier Centers basabilirim artık. Hatta üçüncü de basabilirim. Enerji yine bitti ya. Enerji için şöyle yapalım.
Attention.
Şunlar bir olsun da birazcık sniper basayım. Bir farm daha yapsam aslında ama böyle güzel yemek verecek bir şey olması lazım. Şurası çok dışarıda. Çok dışarıda olunca işte götün yemiyor. 56 iyi.
Commander? All right.
Olduğu kadar ya.
What do you want now?
Bu cottage'lar hala bitmedi. Heh, sonunda bitti. Tamam, hepsi cottage. Bundan sonra da Stone House galiba. O da öyleydi. Hatırlamıyorum ama. Stone House mu neydi, öyle bir şeydi. Stone House da şey gibi amına koyayım.
Building completed.
The House. 20 workers'ımız var. Gold'umuz yok. Gold da şimdi gelecek. Yani nereye çekeceğiz bilmiyorum ya burada. Yani işte şuraya da bakmak lazım.
Like a snake in its prey.
Yani şöyle bir şey yapamam. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani çap büyüdükçe savunman gereken şey de büyüyor. Ama bu kadar da büyük sur yapamam.
Like
Yani şu şekilde. Yani güzel temizliyoruz. Buralar temizleniyor. Ha, şimdi şöyle bir durum var ki Stone Zarturt yapabiliyoruz. Yalnız ben bu Stone Zarturt'u kuracağım da. Şöyle de bir şey yapmanın zamanı geldi artık. Şuraları alalım artık, anladın mı? Böyle bir tane koyarım şuraya bir yere.
sniper is ready.
Temizliyoruz ya. Stone muhabbeti oldu mu? Stone muhabbeti olduysa Stone House çakalım.
You sniper.
Buradaki duvar oldu ha. Şimdi benim şu spike'ları öğrenip buraya spike dizmem lazım. Bir de şurada taş var aslında. Onu da alsam güzel olurmuş. Alırım ya onu sonra.
Şimdi şuraya spikes. Bunlar yavaşlatıyor, bir damage atıyor biraz. Oraya böyle diziyorsun bunları ya. Direkt dümdüz diziyorsun yani. Olayı bu. Şundan koyacağım. Evet, yemek yine bitti. Hunter Cottage'a bakalım. Bayağı bir gold lazım. Neyse, herhalde bitti. Ben şuraya geri çekileyim.
Our forces are in danger.
Bir şey olmaz.
Is everything okay?
Şuradaki iki tane zombi yarım saattir orada bekliyor.
Sniper is ready.
Great idea, sir.
Bullseye.
Dozens of infected are near the colony. They are approaching from the south.
Güneyden geliyorlar. Devamı diğer bölüm.